Merhaba. Herkesin hayatında en az bir kere sorduğu bir soru var. Bugün biraz onunla ilgili konuşacağız. Ben de eminim ki siz de hayatınızda en az bir kere kendinize şu soruyu sordunuz. Ben kimim? Evet, bu soruyu düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Ben kimim derken mesleğiniz, ailenizdeki rolünüz, sahip olduklarınız, tanıdığınız insanlar, bedensel özellikleriniz, değil mi? Bunlar geliyor. Ne sahipsek hayatta, bu hayatta ne varsa elimizde o sahip olduklarımız. Peki, eğer bu sahip olduklarınızı kaybederseniz hala o zaman siz siz misiniz? Bu soru aslında en uzun yolculuk olan kendini bilme yolculuğunun başlangıcıdır. Kendi içimize yaptığımız yolculuk. Bugün burada birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Peki nasıl bir yolculuk bu? Bu bir yere gitmeden, hiçbir mesafe kat etmeden bir yolculuk. Peki nasıl yapılır böyle bir yolculuk? İnsan bedeni neredeyse oradadır. Ancak insan sürekli zihni bir geçmişe, bir geleceğe gider. Sürekli değişir, yer değiştirir ve duygularımız da öyledir. Düşüncelerimiz de gelir ve gider, akıp giderler. Ancak bizde bir şey hep sabit kalır. O ben dediğimiz o ben olma hali. İşte bu atölye çalışması, Ben Kimim atölyesi, işte tam bunu keşfetme yolculuğudur. Kendi zihnini, duygularını, varlığını anlama yolculuğu. İnsan kendisini duygularıyla ve düşünceleriyle tanımlar ve bunu fark etmez. Duygular ve düşünceler sürekli değişiyorsa, sabit kalan ben nasıl bir bendir o zaman? İşte burada bir farkındalık başlıyor. Hem de bu büyük bir farkındalık. İnsan, pek çok insan kendini mesleğiyle, statüsüyle, sahip olduklarıyla tanımlar. İşte ben doktorum der, ben öğretmenim der, ben işverenim der, ben öğrenciyim der, ben anneyim der. Hatta ben mutsuzum der, ben başarılıyım der, ben üzgünüm der. Sahip olduklarımız elimizden alındıklarında, kimlikler elimizden alındığında geriye ne kalır? Daha derin inelim. İnsan kendisini bedeniyle tanımlar ve ancak beden zamanla değişir, yaşlanır değil mi? Gün ve gün yaşlanıyoruz yani. yirmi yaşındaki bedenimizle otuz yaşındaki bedenimiz, kırk yaşındaki bedenimiz aynı beden değil. Ama beden değişse bile siz olmaya devam edersiniz. Bedenin değişmesine rağmen siz olmaya devam eden nedir?
O zaman burada ben sürekli beden gibi değişmiyorsam orada değişmeyen bir şey var, değil mi? O zaman ben bedenim diyemem. Peki düşünceler misiniz? Pek çok insan kendini düşünceler olarak savunur. Kendisini düşüncelerine çok önem verir. Doğru bildiklerimiz. Peki bugün doğru bildiklerimiz başka bir zaman, değil mi, yanlış çıkabiliyor. Dün doğru dediklerimiz bugün yanlış olduğunu anlıyoruz. Peki o zaman ben düşünceler miyim? Çünkü düşünceler de değişiyor. Gün ve gün değişebiliyor. Siz peki duygularınız mısınız? Çünkü dün mutluyken bugün mutsuz olabiliyorsunuz. Sakinken öfkelenebiliyoruz, değil mi? Şimdi duygular da sürekli değişiyor. O zaman siz onlar olabilir misiniz? Siz onlar olamazsınız. O halde ben kimim? Zihnin anahtarı sorudur ve zihin sorularla açılır. Ve her keşif de bu hayatta bir soruyla başladı. Newton yer çekim yasasını keşfetmeden evvel neden elma yere düşüyor diye soru sormuştu. Einstein görecelik teorisini ortaya koymadan önce zaman mutlak mı diye soru sordu. Tarih boyunca bütün keşifler soruyla başladı. Peki insanın kendini keşfetmesi hangi soruyla başlar? Ben kimim ya da ben neyim sorusu. İşte bu varlığımızın en derin sorusudur. İlginç olan şu ki bu soruya doğrudan yanıt vermek çok zor. Çünkü kendimi o kadar çok şeyle tanımlıyorum ki burada size bir ipucu. Siz ben kim değilim ya da ben ne değilim dediğiniz müddetçe bu soruya cevap verebilirsiniz. Ben beden değilim çünkü beden değişiyor ama ben değişmiyorum. Ben düşüncelerim değilim çünkü düşüncelerim değişiyor ve ben değişmiyorum. Peki ben duygularım mıyım? Değilim çünkü duygularım da an ve an değişiyor ve ben değişmiyorum. Peki geriye ne kalıyor? Geriye tüm bunları gözlemleyen, fark eden ve bu farkındalığa sahip olan işte gerçek ben. İşte burada her şey değişiyor. Çünkü gerçek benlik dış dünyada her şey değişse bile, bedeniniz değişse bile, duygularınız, düşünceleriniz değişse bile değişmeden var olmaya devam eden o bir farkındalık. İşte eğer duygularımız, düşüncelerimiz ve bedenimizden daha fazlasıysak o zaman duygularımızın, bedenimizin, alışkanlıklarımızın, düşüncelerimizin bizi ele geçirmesini, kontrol etmesine izin vermemeliyiz. Yani öfkelendiğinizde o öfke siz değil, o sadece bir duygu. Endişelendiğinizde bu sadece bir düşüncedir yani. Ya da bedeniniz hastalandığında siz beden değilsiniz, o sadece geçici bir durum. İşte bu farkındalık bizi özgürleştirir. Kendi zihnimizi, duygularımızı gözlemlediğimizde, düşüncelerimizi gözlemlediğimizde artık onların kölesi olmaktan çıkar, onların efendisi oluruz.
İşte bu farkındalık hayatımızda pek çok şeyi değiştirir. O zaman biz kendi varoluşumuzu anlamaya başlarız. O zaman anlık değişen duygularımızın, düşüncelerimizin esiri olmaktan çıkarız. Ve zihnimizi bir araç olarak kullanmaya başlarız. Şimdi bu videoyu izledikten sonra siz kendinize ben kimim sorusunu sormanızı istiyorum. Ama hemen cevap vermeyin. Ya bir şeyle ilgili cevap vermeye çalışmayın. Sadece içeride izleyin ve gözlemleyin. Eğer zihninize bir cevap geliyorsa o cevabı da gözlemleyin. Onu da sorgulayın. İşte insanın gerçek özgürlüğü kendini bilmekten geçer. Unutmayın, ben kimim sorusu sormaya cesaret edenler kendi özlerini keşfedenlerdir. Ben Kimim Atölyesi Dingin Akademi'de seni bekliyor. dört hafta sürecek olan interaktif olarak yaptığımız bir atölye. Online ya da yüz yüze katılabilirsin. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi için aşağıya link koyacağım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.